Milletçe bizleri coşturan, ezgileriyle kahramanlık duygularımızı besleyen kara, deniz, hava kuvvetleriyle Jandarma Genel Komutanlığı bando personelinden oluşan Türk Silahlı Kuvvetleri Karma Bandosu tören geçişi için yerini alıyor.
Sevgili seyirciler, 1919 yılına gelindiğinde yurdumuz neredeyse baştan sona düşman çizmesi altında çiğnenmekte ve hemen herkes artık Türklerin sonunun geldiğini düşünmekteydi. Oysa milletimizin hala sahip olduğu fakat artık Türkler bitti diyenlerin bilmediği bir kuvvet vardı. Bakın Ulu Önder Atatürk bu kuvveti nasıl anlatıyor? Ben 1919 senesi Mayıs ayı içinde Samsun'a çıktığım gün elimde maddi hiçbir kuvvet yoktu. Yalnız büyük Türk milletinin asaletinden doğan ve benim vicdanımı dolduran yüksek ve manevi bir kuvvet vardı. İşte ben bu milli kuvvete, bu Türk milletine güvenerek işe başladım. Adnan Hocam, Atatürk 1919 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktığında Anadolu'nun durumu neydi? Atatürk bu bitkin, bu yorgun millete nasıl milli bir mücadele ruhu aşıladı? Biraz anlatabilir misiniz lütfen?
Evet, tabii ki. Konuşmamızın ilk başında da ifade etmeye çalıştığımız gibi mütareke, Mondros Mütarekesi sonrasında Anadolu işgal altına alınmaya başlanmış idi. Yani çeşitli bölgelere, önemli noktalara İtilaf devletleri, galip devletler kuvvetlerini çıkarıyorlar, denetim altına alıyorlar ve adeta hareket kabiliyetini ortadan kaldıracak şekilde devleti işgal ediyorlar idi. Bu arada beklenmedik çok şekilde, yani daha önce böyle savaş halinde olmadığımız Yunan birliklerini İzmir işgali gerçekleştirildi ve bu bir infial meydana getirdi Türk milletinde ve adeta bir Türk milletinin, devletinin geleceğinin tehdit altına girdiği, parçalanma süreci başladığı ayan beyan ortaya çıkmış oldu. İşte bu süreçte Bir harekat, 19 Mayıs 1919'da bir hareket başlatıldı. Mustafa Kemal Paşa liderliğinde, Atatürk'ün liderliğinde bu hareket büyük bir başarıyla, iyi bir planlamayla sürdürülecek ve bir milli mücadele hareketi oluşturulacaktır.
Bu büyük zaferin 93. yıl dönümünde ruhunda aynı heyecan, gönlünde aynı inançla bugün de devlet ve Cumhuriyetimizin güvencesi Türk Silahlı Kuvvetlerimizin geçişi var.
Yani bu da tabii neyle, nasıl yapacak? Atatürk'ün de ifade ettiği gibi millete güvenerek, milletten destek ve kuvvet alarak bunu
Atatürk diyor ki,
Ordumuz Türk birliğinin, Türk kudret
gerçekleştirmeye çalışacaklardır.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
ve kabiliyetinin, Türk vatanseverliğinin çelikleşmiş bir ifadesidir.
Atatürk diyor ki,
Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan, her zaman zaferlerle beraber medeniyet nurları taşıyan kahraman Türk ordusu.
Atatürk diyor ki,
Bütün milletin göğsünü itimat ve gurur duygularıyla kabartan şanlı ad.
Atatürk diyor ki,
Benim ordularımızı sevk ettiğim ve yönettiğim hedefler esasen ordularımızın her erinin, bütün subaylarının ve komutanlarının düşüncelerinin, vicdanlarının, azimlerinin, ideallerinin yönelmiş bulunduğu hedeflerdi. Bütün millete hiç tereddütsüz ve gönül rahatlığıyla arz edebilirim ki Cumhuriyet orduları, Cumhuriyeti ve kutsal topraklarını güvenle koruma ve savunma kudretindedir ve hazırdır.
Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Tümen Komutanı Tümgeneral Erdoğan Akyol emir ve komutasındaki tören birlikleri karargahının geçişi.
Tören birlikleri karargahının hemen ardından Cumhuriyet, vatan ve millet için çarpışan, bugünleri bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşayan temsilcileri, muharip gazilerimizle vatanımızın ve milletimizin bölünmez bütünlüğü uğruna terörle mücadelede canlarını hiçe sayan, vatan sevgisinin sembolü iç güvenlik gazilerimizin tören geçişini izlemektesiniz.
geldik bir yorgunluktan, geldik ha geldik. Kimimiz Sarıkamış, kimimiz Çanakkale, Yemen'den. Ne elde avuçta, ne üstte başta kalmış. Bir orman yürür gibi karanlıkta, hiç engel dinlemeden geldik. 26 Ağustos'a dikildik.
Ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünün kahraman savunucuları. Türk milletiyle ağlayıp Türk milletiyle güldünüz. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır düşüncesiyle yaptığınız mücadele, gösterdiğiniz cesaret ve fedakarlık bizim gururumuz ve alnımızda parlayan güneştir.
Sizleri Türk budur, yıldırımdır, kasırgadır diyen Büyük Atatürk'ün kahramanları olarak selamlıyoruz.
Olur ya, bir çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat içinde yatayım. Yaramın kanını silmeyin. Ahirette hesabı sorulacak. Göğsümden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak.
Tören Kıta Komutan Yardımcısı ve 28. Mekanize Piyade Barış Gücü Tugay Komutanı Tuğgeneral Ömer Cüneyt Akyol ve karargahıyla onları takip eden bayrak grubunun geçişini izliyoruz.
Sayın misafirler, Bayrak ve Atatürk poster grubunu mütakiben geçecek olan Türk Silahlı Kuvvetlerimizin onur timsali sancaklarımızın geçişleri süresince ayakta selamlanmasını arz ederim.
Rengini şehitlerimizin kanından alan ve egemenliğimizin timsali şanlı bayrağımız Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ait Karma Birlik tarafından taşınmaktadır.
Rengini kanımdan alan bayrağım. Atamdan yadigar kalan bayrağım. Gözüme, gönlüme dolan bayrağım. Selam sana halden, maziden selam. Sayısız şehitten, gaziden selam.
Ne büyük bayram bu, ne büyük seyran. O güzel rengine hayranım, hayran. Yoluna bir değil, bin canım kurban. Gelirken yiğitler dile şu anda. Ne dilersen benden, dile şu anda.
Bayrak grubundan hemen sonra yurt içinde ve yurt dışında birçok başarılara imza atan şanlı ordumuzu uluslararası pek çok görevde başarıyla temsil ederek haklı bir saygınlık kazanan 28. Mekanize Piyade Barış Gücü Tugayı, Subay, Astsubay, Erbaş ve erlerinin taşıdığı Ebedi Başkomutan Atatürk posteri geçmektedir.
Şimdi de Türk Silahlı Kuvvetlerimizin onur timsali, rengi ecdat kanının rengi, kumaşı şehit teni olan sancaklarımız tören geçişine başlamıştır.
Geçiyor çökmez omuzlardaki şeref. Geçiyor gök kubbenin en parlak yıldızı. Geçiyor ay yıldıza bürünmüş ordu millet. Geçiyor asırlara sığmayan kudret.
Geçiyor geçmişi geleceğe bağlayan, 1000 yıllık maziyi tek bilekle kavrayan. Geçiyor Mehmetçiğin elinde gelincikler gibi açan. Geçiyor ışık ışık, dalga dalga vatan.
Ankara garnizonundaki Kara, Deniz, Hava Kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanlığı'ndan birer bölükle teşkil edilen Türk Silahlı Kuvvetleri Onur Taburu tören geçişinde.
Yılmaz Türk evladıyız. Tarihimiz şan dolu. Yolumuzdan dönmeyiz. İçimiz iman dolu. Yaşatmaktır ülkümüz, yurdu, cumhuriyeti. Amacımız ebede götürmektir devleti.
Parlayan umuduyuz vatanın, istiklalin, altında yaşadıkça hiç sönmeyen hilalin.
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleriyle 95 yıl önce Üsteğmen İsmail Hakkı Tekçe tarafından kurulan Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'ndan bir tören taburunun geleneksel Türk mavisi üniformalarıyla geçişi.
Korkmazsın Türkoğlu, atan Oğuz'dur. Kalbin hiç titremez, süngün Yavuz'dur. Toplarıyla, tanklarıyla gelseler dahi, önünde kırılır hasminin sahi. Kar, bora, fırtına sükun bulacak. Sana düşmanlar selam duracak.
Şu anda kuruluşlarından beri yurt içi ve yurt dışında en zor görevleri başarıyla ifa eden kahraman komandolarımızı temsilen Kayseri ve Bolu komando tugaylarından oluşturulan bir komando taburuyla Jandarma Özel Operasyon, Jandarma Arama Kurtarma ve Jandarma Özel Harekat timlerinden oluşan Jandarma Komandoların tören geçişini izliyoruz.
Terörle mücadele kapsamında her zaman en ön saflarda yer alan Dosta güven, düşmana korku salan bu birliklerimizde görev yapan askerlerimiz özel olarak seçilerek zorlu eğitimlerden geçirilmiş, her türlü hava ve arazi şartlarında görev yapabilecek yetenek ve donanıma sahiptir.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh direktifini rehber edinen Türk Silahlı Kuvvetleri, uluslararası çabaların bir parçası olarak halen Bosna Hersek, Kosova ve Afganistan'daki çok uluslu barış gücü birliklerinde görev yapmaktadır.
Bu birliklerimizde görev almak üzere 28. Mekanize Piyade Barış Gücü Tugayı'nda eğitim gören Barış Gücü Taburu'nun geçişini izlemektesiniz.
Ebedi Başkomutan Atatürk'ün de ifade ettiği gibi en önemli devlet görevlerinden biri olan emniyet ve asayişi sağlamakla görevli Jandarma Teşkilatı'nın astsubay ihtiyacını karşılayan Jandarma Astsubay Öğrenci Taburu'nun geçişini izliyoruz.
Güzel yurdun güvenliği emanettir bizlere. Jandarmadır ulaştıran adaleti her yere.
Haksızlıkla savaşırız, kötülüğü boğarız. En karanlık köşelerde güneş gibi doğarız.
Alnımızda parıldayan şeref ve şan arması. Kahramanlar kahramanı Yılmaz Türk Jandarması.
Bir asrı aşkın süredir savaşta ve barışta Mehmetçiğe ve milletimize sağlık hizmeti veren geleceğin doktorları Gülhane Askeri Tıp Fakültesi Tıbbiyeli Bölüğü'nün geçişini izliyoruz.
Gülhane tıp ilimine şeref demek, şan demek. Cihana ışık saçan yüce bir irfan demek. Savaşta ve barışta dost düşman ayırmadan tutuşan gönüllere su veren umman demek. Gülhane askeri tıp, Türk'ün gurur kaynağı. Atanın güvendiği tabiplerin ocağı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli yapı taşlarından biri olan Sağlık Astsubay Öğrenci Bölüğü'nün geçişini izliyoruz.
Çelikten bir kaledir Anadolu bağrında. And içer bu yuvada gençler vatan uğrunda. Gürledikçe sesimiz bağımsızlık uğrunda. İzindeyiz hepimiz astsubaylık yolunda.
Sevgili seyirciler, şu an tören alanından geçen askerlerimiz İnönü'de, Sakarya'da, Kocatepe'de canları pahasına düşmana karşı duran ve bizleri bugünlere armağan eden kahraman ordumuzun bugünkü kuşakları. Bakın, Ulu Önder Atatürk bir konuşmasında bu durumu nasıl ifade ediyor. Bu zaferi kazanan ben değilim. Bunu asıl tel örgüleri hiçe sayarak atlayan, savaş meydanında can veren, yaralanan, kendini esirgemeden düşmanın üzerine atılarak Akdeniz yolunu Türk süngülerine açan kahraman askerler kazanmıştır. Ne yazık ki onların her birinin adını Kocatepe'nin sırtlarına yazmak mümkün değildir. Fakat hepsinin ortak bir adı vardır. Türk askeri. Tebriklerinizi onların namına kabul ediyorum. Atatürk bir başka konuşmasında ise Kurtuluş Savaşı'nda elde edilen başarıyı şöyle özetlemiştir. Türk kumandanları kumanda etmesini, Türk askeri ölmesini bildi. Harbi kazanışımızın sırrı bundan ibarettir.
Bir ordunun kıymeti subay ve komuta heyetinin kıymetiyle ölçülür diyen atasının izinde yarınımızın teminatı, milletimizin göz bebeği Kara Harp Okulu'nun tören geçişi.
Sevgili seyirciler, Atatürk milleti için büyük idealleri olan bir liderdi. Mustafa Kemal'in bu yüce ideallere ulaşması yolunda en çok güvendikleri ise çocuklar ve gençlerdi. Atatürk bir konuşmasında gençlere şöyle sesleniyor. Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz.
Kara Harp Okulu Boru Trompet takımının eşliğinde Kara Harp Okulumuzdan bugün teğmenliğe nasbedilen ve kılıç kuşanan ordumuzun en genç subaylarından oluşan teğmen taburunun geçişini izlemektesiniz.
Bir selam gibi gitti Erzurum'a, bin selam gibi geldi Sivas'a Erzurum'dan. Paşa yanılmamıştı. Anadolu bizim vatanımız ve insanlar bizim halkımızdı. Mustafa Kemal olmak, yüce dağ doruklarında, o sonsuza giden aklıkta, yücelikte olmak.
İlk söz, ilk düşünüş, ilk kurşun. Sel olmak, çağlardan çağlara akan, bir emirle ölmek ya da var olmak. Vatana, bayrağa, millete yönelmek, özgür olmak, ışık olmak, Mustafa Kemal olmak.
Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahvadıyız. Tufanları gösteren tarihlerin yadıyız. Kanla, irfanla kurduk biz bu cumhuriyeti. Cehennemler kudursa ölmez nigahbanıyız. Yaşa, var ol harbiye yıkılmaz satvetinle. Göklerden gelen bir ses sana ne diyor dinle. Türk vatanı üstünde sönmez güneşsin sen. Kartal yuvalarında hürdür millet seninle. Yüzyıllardır harbiye bu orduya şan verir. Çıkardığı dehalar semalara yükselir. Baştan başa tarihtir mektebin her zerresi. Sarsılmayan azminle çelik kalalar erir.
Şimdi Teğmen taburunu takiben geleceğin teğmenleri Kara Harp Okulu öğrencilerinin geçişini izliyoruz.
Şahikalar üstünde meydan okur bu erler. Yaklaşacak düşmana mezar olur bu yerler. Bağlayamaz bir kuvvet bu kasırga milleti. Tarihlere sorun ki bize ölmez Türk derler.
Atatürk diyor ki,
Bilirsiniz ki Türk milleti ne vakit yükselmek için adım atmak istemişse bu adımların önünde daima lider olarak, daima yüksek milli ideali gerçekleştiren hareketlerin önderi olarak kendi kahraman çocuklarından kurulu ordusunu görmüştür.
Bu devlet kolay kurulmadı. Yurt içi ve yurt dışında tarih yazan Mehmetçik, canıyla zaferden zafere koşarken günün şartlarına göre kıyafet ve donanım taşıyor. İşte şu anda Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Kore ve Kıbrıs Savaşı gazilerini temsilen birer takımdan oluşan tarihi bölük yine o günkü teçhizatlarıyla tören girişinde.
Sanmayın el toprağında, gözü vardır Mehmetçiğin. Destan destan bayrağında, sözü vardır Mehmetçiğin.
At oynatmış Kosova'da, Niğbolu'da, Haçova'da, her denizde, her ovada izi vardır Mehmetçiğin.
Şaheseri Çanakkale, gezer adı dilden dile, dönük her an bizim ele, yüzü vardır Mehmetçiğin.
Kalbi aşkla iman dolu, Dumlupınar şeref yolu, kendisine benzer oğlu, kızı vardır Mehmetçiğin.
Sevgili seyirciler, tarih boyunca at, Türklerin en değerli varlıklarından biri olmuştur.
Çatma, kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.